Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben DereceGelirMİ hocam? İsmimi söylemiyorum. Ya da belki de söylerim. Ama şu anda hiç canım istemiyor. Bu kanalda ders çalışma videoları genelde çekiliyor. Bu ders çalışma videolarının içinde böyle ufak bir konuşma, sohbet, ufak ufak videolar da çekiliyor. Hani nasıl diyeyim? Ders çalış nasıl diyebilirim? Kanalda birkaç tane yarım saatlik video var. Yarım saatlik videolarda böyle 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika böyle konuşmalar var. Bunlar aralara serpiştirilmiş. Yani bir haftalık vlog gibi bir şey oluyor. Böyle videolar var kanalda. Bir de bazen boş boş konuştuğum videolar da var. Yani boş boş konuştuğum videolar derken yani en son videom öyle bir videoydu. Shortslar var. Shortslar çok önemli değil. Shortslara gerek yok. Onu videoya izlenme şey olsun yani videoya insanlar hani baksın bir ön izlenim ne? Ön izleme olarak görsün, sonrasında şey yapsın diye shortslar var. Normalde shortsları göndermeyebilirdim ama insanlar oradan daha çok görüyor. Böyle kanalımda ders çalışma videoları falan filan söylüyorum. Bazen taktikler, bazen hayattan, bazen hepimizin başına gelen şeylerden konuşuyorum. Genel olarak böyle bir kanalım var. Bu videoyu uzun video yapacağım. Yani 5 dakikalık bir konuşma ya da 10 dakikalık bir konuşma videosu yapmayı planlıyorum. Yani öyle. Şu anda kanalım bu konuşmayı yaparken 21 takipçi. Ve bu 21 takipçi bana gerçekten iyi geldi. <laughs> Demeyeyim de yani böyle takipçi sayısının artması tabii herkes için geçerli. Konuşamadım. Herkes için geçerli bir şey, iyi yani güzel oluyor. Bu arada saçım niye her videoda böyle karman çorman diye merak ettin arkadaşlar. Benim saçım normalde kıvırcık bakın. Saçım uzadıkça bu şeyler kıvırcıklaşıyor ve tarasam da hani ne kadar tararsam tarayayım bir 5-10 dakika sonra tekrar eski haline geliyor, böyle bir durum. Şöyle biraz arkaya gideyim. Evet. Sonrasında bakacak olursak 12. sınıf arkadaşlar var kanalda. Bazıları 11. Onlar var mı bilmiyorum. Çünkü herkes mailini 18 yaşından büyük açmış. Tüm kanal kullanıcı izlenmeleri 25-35 yaş arası gözüküyor. Ondan dolayı bir şey diyemeyeceğim. Sonrasında bakalım bakalım neler düşünebiliriz, konuşabiliriz. Bu arada daha demin durdurdum, başladım, düşünebiliriz, konuşabiliriz şeyi. Bu YKS sürecinde ben böyle tüm şeylerden bir saniye. Ben bu YKS sürecinde, sesim geldi bilmiyorum, tekrar söyleyebilirim. Ben bu YKS sürecinde <clears throat> şöyle bir şey, yani genelde insanlar YKS sürecinde tüm sosyal etkinliklerini, şeylerini, kurslarını, neleri varsa bırakır gibi, yani ben öyle bir izlenim aldım diğer insanlara baktığım zaman. Ama ben şahsen hiç böyle bir şey yapmayı düşünmüyorum. Zaten gittiğim kursları geçen sene birkaç tanesini bırakmıştım. Birkaç tanesi de kurslar bitmişti. Nereye gitmiştim? Tiyatro kursu vardı. İlk sene tiyatro kursuna gitmiştim. Sonrasında mezun belgemizi alıp tiyatro kursundan ayrılmıştık. Sonra bakayım modern okçuluğa gidiyordum. Modern okçulukta bayağı bir sene gittim. Sonrasında 9. sınıf olması lazım. Hazırlıklara gittim. 9. sınıfta ikinci döneme doğru çünkü Tuzla'ya gidip geliyordum. <clears throat> Uzak kalıyordu sürekli git gel git gel git gel. Bir de haftada 2 gün. Yani okul çıkışı koşa koşa gitmem gerekiyordu Tuzla'ya. Azar zor yetişiyordum. İşte hafta sonuydu ama hafta sonu kursumuz falan da oluyordu. Ondan dolayı bir koşa koşa oraya gitmem gerekiyordu falan. Sonrasında geri dönüyordum. Sonra tekrar izciliğe gidiyordum falan öyle. Sonra okçuluk falan. Normal okçuluk yani. Hem normal okçuluk hem geleneksel okçuluk hem de modern okçuluk, klasik okçuluğa gidiyordum. O birkaç sene yani 3 sene kadar öyle yaptım. Yani bayağı yoğundu o zamanlar. Sonrasında bakalım bakalım nelerimiz vardı. Sonrasında işte böyle durumlar. Çok da bir şeyimiz yokmuş. Ve şu anda da izcilik ve okçuluğa gidiyorum. Çünkü yani bırakmak istemedim. Çünkü neden bırakayım? Zaten pek bir benden aldıkları vakiti ben zaten boşa geçirebiliyorum bazen. Hani mesela okçuluğun perşembe günü yani bir saat, bir buçuk saat, 2 saat okçuluğa ayırıyorum. Yani zaten iki saati boşa geçirebiliyorum bazı zamanlarda. Yani genelde tüm zamanlarım ders çalışarak geçiyor ama işte perşembeye onu ayırıyorum. Cumartesi günü zaten boş günüm ama okul kursumuz bizim saat 12, pardon bakayım.
Yani 12-20'ye kadar falan. Ve ondan sonrasında saat 3'te izcilik başlıyor. Yani gidiyorum yurda, hazırlanıyorum falan. İşte 4'te bitiyor. O da öyle yani. Kamplara da gidiyorum çünkü hani mesela bir dahaki bu ara tatilde bir haftalık kamp var. Bak ona gidebilir miyim bilmiyorum. Bak çok şüpheli çünkü okul bir deneme kampı yapacak. Yani her gün bir tane deneme koyacaklar. Ya da ben ne yapacağım? Gideceğim denemeleri şey yapacağım, ayırtacağım kendime. Öyle gideceğim kampa. Sonrasında geri döndüğümde şeyden Japan'dan falan yani sıralamaya çıkmam büyük yani listeye şey yapamam. Listede gözükemem ama denemeleri alırım. Eğer bu kampa katılırsam. Yani öyle bir şey yapabilirim. Sonrasında 15 tatilde falan zaten tekrar bir Bolu kampı var. Şey yani milli kamp. Milli kamp da demeyeyim de. Yani aynen öyle. Böyle yani. Ha, aranızda ilgili böyle kurslara falan gitmek istemeyen varsa ya da yani kaç yıldır yaptığı kursları bırakan varsa, bak şu anda bir hobi yapmanızı söylemiyorum. Şu anda gitmediğiniz kursa tekrar baştan başlamanızı falan, tekrar demeyeyim de baştan başlamanızı, hiçbir şey bilmeden şey yapmanızı söylemiyorum tabii ki. Sadece daha önceden gittiğiniz, emek verdiğiniz bir kurs varsa ya da bir şey varsa onları bırakmamanız sizin için daha iyi olur. Yani en azından hani azaltıp ama bırakmamanız çok daha yararlı olur. Çünkü zaten siz o vakiti boşa harcayacaksınız. Elbet. Yani boşa harcamama gibi bir durum yok. Ben yani hiçbir vaktimi boşa harcamaya çalışıyorum. Harcamamaya çalışıyorum. Yani günde 9 saat falan çalışmalar falan. Ama yine de ben o vakti bir şekilde boşa harcıyorum. Mesela kahvaltıdan sonra. Kahvaltıdan sonra ben ders çalışmıyorum. Kaçta? 8'de benim kahvaltım, yarım saatte kahvaltıyı bitiriyorum işte. 8-8-10 gibi. Sonrasında saat 9'a kadar benim okulum var. Bir saat boş duruyorum zaten orada. Yani çizim falan yapıyorum orada o arada. Yani öyle şeyler. O yüzden her türlü o şekil boş durabiliyorsunuz. E, kurslarınıza devam edin. Yani ama aşırı böyle hani 3 haftada 4 gün kurs, haftada böyle kaç saat, bir de kurslar kaç saatlik falan filan. Ha, tabii onlar sıkıntı çıkartıyor ama zaten bu hobi kursları, yani gittiğiniz kurslar size çok büyük bir sıkıntı çıkartacağını zannetmiyorum. Öyle yani. Diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Videoları sonuna kadar izleyin. Bu 8 dakika oldu ama olsun. Hadi görüşürüz. Ben DereceGelirim hocam. Kendimi bir an şey gibi hissettim ya. Ben Ercan falan diye bir tövbe. <laughs> Neyse. Çok şey yapmayalım. Evet öyle.
O zaman hadi görüşürüz diyelim. Ben de dersimi geçiyorum. Şu anda bugün tatil olduğu için biraz boş vakit geçirmiştim. Saat şu anda kaç? Hemen bakalım. Saatimiz 10.30 olmuş. Oo. Saat aslında 4.30'da kalkmıştım bugün. Sonra yattım uyudum. 7'de kalktım. Şu anda 3 saattir boş geçiriyormuşum kahvaltı falan filan derken. Böyle. Hadi görüşürüz. Bay bay.